Kurban kesim anında nereleri kesilmelidir? Bu soruyu şöyle yorumlayabiliriz. Öncelikle tabii bu deve meselesi biraz farklı çünkü devede nahir vardır. Yani karının hemen üst tarafından, boğazdan değil, göğüs bölümünden bir çekilme söz konusu. Dolayısıyla hani deveyi bir kenara bırakalım. Ancak kurbanda, gerçi bu deve de olsa aynı şekilde 4 tane nokta var. Bu 4 noktanın en az 3 tanesi kesilmeli. Bunlardan birisi yemek borusu, nefes borusu ve iki bölgede bulunan ana atar damarlar. Bu 4 tanesinin kesilmesi gerekiyor ki İslam'a göre bir kesim olabilsin. Diyelim ki hocam ben yemek borusunu kestim, nefes borusunu kestim, atar damarının birisini kestim. Yeterlidir. Ne dedik? 3 tanesinin olması yeterlidir. Hocam peki şöyle olabilir mi? 2 tane atar damar, bir de nefes borusunu kestim. Yemek borusunu kesmedim. İşte bunda ihtilaf var. Yani İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, hatta İmam Muhammed bunların bu noktada farklı görüşleri var. Ancak ortak nokta şu: her türlü yemek, nefes borusu illa kesilmeli ve iki damardan birisi kesildiği zaman da kurban olmuştur. Ve hayvanın ölümü yani bu kesim neticesinde olmalıdır. Mesela şöyle olsa, bir kimse hayvanı arkadan kesse, arkadan yani ense tarafından kesecek olsa ki bu mekruhtur, tahrimen mekruhtur hem de hayvana hem eziyet olacağı için hem de hayvanı murdar etme ihtimali olduğu için hayvanı kesti ama hayvanın ölümü yemek borusu, nefes borusu ve bu iki tane atar damarın durumuyla öldü. O zaman bu kurban yine geçerli olmuştur. Yani murdar olmamıştır ama mekruhtur. Ama bu hayvan enseden kesilirken yemek, nefes borusu ve atar damardan birisi kesilmeden ölecek olursa o zaman bu kurban laşe hükmündedir. Dolayısıyla kurban kesim anında dikkat edilecek kimseler buna önem göstermeliler ve hani bu konuda hakikaten en azından bir kimseden bakarak eğitim almalılar. Bazen acemi insanlar yapıyorlar. Hem hayvana eziyet oluyor hem sıkıntı oluyor. Bu durumda keseyim derken belki de yemek nefes borularından birisini ihmal ediyorlar veya belki de 4 tane şeyin 2 tanesini kesiyor. Bu yüzden sıkıntılar olabilir. Ama bu 4 tanesini kesip de hayvan bu 4 tanesinin kesimi neticesinde öldüğü zaman da bu hayvan kurban olmuştur. Bunu da ihmal etmeyelim.